Yavaş yapalım şimdi. Bu da özel kuvvetlere dediğim gibi e, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Kuvvetleri vesaireye verdiğim bir eğitim. Göğüs göğüse muharebede bıçak çeken bir saldırgan varsa, bir az yaklaş, e, terörist vesaire varsa elimizdeki bıçağı kullanmanın çeşitli yöntemlerinden sadece bir tanesi. Şimdi tabi bıçakla gelmenin birçok yöntemi var. İşte düz sokarlar, keserler vesaire falan diyelim ki arkadaşım tersten gelip boğazımı ya da gözümü kesmek istiyor ya da işte göğsümü kesmek istiyor vesaire. Bıçak tabi elimde. Onun hareketini gördüğüm an hazırlanıp önce burayı kesiyorum. Bir, buradan eğilip tendonları kesiyorum. Çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Yani tekrar yapalım. Geldi. Bir, aldım. Burada tabii herkes soruyor niye zarar veriyorsun falan. Bıçak bu. Burada boğaza da gidebilir. Ben ne yaptım? Burayı kesip etkisiz hale getirdikten sonra buradan ayaklarını yerden kestik diyelim. Bunu nasıl değiştirebilirim? Şöyle değiştirebilirim. Geldi. Burada artık ellerim devreye girer. Sonuç kötü de olabilir. Sonuç daha farklı da olabilir. Buradayım. Bir, iki, daha bunu sadece rehin almak için kullanabilirim. Bunu bir daha yapalım. Yani aldım bıçağı. Geldi. Kontrol altına aldım. Bir. Tabii bıçağın şu an tersiyle ne yapıyorum? Rehin alma pozisyonuna geçebilirim. Buradan dirsek vurma ihtimaline karşı bastırıp aşağıda alabilirim. Ama asıl konumuz şu. Geldi bıçakla bir, iki, kontrol ve hızlı. Bir hızlı yapalım. Okay. İyi misin paşam?